Hepinize merhaba. Güney Kore'de, Busan'da görüşen Amerika ve Çin liderleri bir anlaşmaya tam olarak vardılar mı? Bu nasıl bir anlaşma? Ve elbette bu anlaşmadan hareketle, özellikle Trump'ın da bazı sözlerinden hareketle çeşitli yorumcuların dile getirdiği dünyayı Amerika ve Çin'in birlikte yönetip yönetmeyeceği iddiası doğru mu değil mi? Dünya G2 diye yeni bir sürece mi başlıyor? Bütün bunları konuşacağız ama gelin işe kriz nereden çıktı? Kriz sonrası bu anlaşma sürecine nasıl gelindi ve anlaşma nasıl sonuçlandı, onlara bir bakalım. Evet, Amerikan Başkanı Donald Trump Çin'e son meydan okumasında, ki öncesinde de çeşitli meydan okumaları vardı biliyorsunuz. Bu son meydan okumasının ardından aslında yine geri adım atmış oldu. Son olarak 3. meydan okuması, ikinci dönem göreve başladıktan sonraki 3. meydan okuması şuydu. 1 Kasım'dan itibaren dedi, Çin'e ek vergi kararı alıyorum. %100 vergi daha önceki artışların üstüne. Bu tabii Trump'ın Çin'e karşı birinci döneminde başlattığı ticaret savaşında yeni bir el yükseltme durumuydu. Ama ne oldu? Çin Cumhurbaşkanı XiJinping madem öyle dedi, NadirElement kartını devreye soktu ve bu kart üzerine Amerikan Başkanı Donald Trump geri adım atmak zorunda kaldı. Çünkü Amerikalı yüksek teknoloji şirketleri Çin'in büyük oranda ürettiği bu nadir toprak elementlerine önemli ölçüde bağımlılar. İşte bu nedenle de Çin'in eğer Amerika'ya satışları yasaklaması durumu hayata geçerse 1 Kasım'dan sonra bu Amerikalı bu küresel devleri, küresel şirketleri çok çok olumsuz etkileyecekti. Böyle olunca tablo değişti. El yükseltme yerini uzlaşı arayışına bıraktı. Trump Amerikalı şirketlerden gelen baskı üzerine önce bakanlarını Çinli bakanlarla böyle bir uzlaşma olur mu olmaz mı diye bir uzlaşı arayışı için Malezya'da görevlendirdi. Kuşkusuz ticaret savaşı Çin'e de yaramıyor. Amerika gibi Çin de bu ticaret savaşından olumsuz etkileniyor. Dolayısıyla Beijing yönetimi de zaten bir uzlaşı arayışına elbette kabul edecekti. Nitekim etti. Ne oldu? Malezya'da bakanlar temel bir uzlaşıda bir konsensus oluştu, bir uzlaşı oluştu daha doğrusu ve bu uzlaşının üzerinden, bu temel uzlaşının üzerinden liderlerin işi bir anlaşmaya varabileceği konusuna gelmiş oldu. Bunun için de Güney Kore'de yapılmakta olan APEC toplantıları fırsat bilindi. Böylece Amerikan Başkanı Donald Trump ile Çin Cumhurbaşkanı Xi Jinping'in Güney Kore'deki Busan'daki APEC toplantısı sırasında görüşebilmesi ayarlanmış oldu.
Şimdi bu toplantıya Amerika tabii çok değer verdiğini hızla Trump'ın ifadeleriyle göstermiş oldu. Trump olağanüstü önemde gördüğünü dile getirdi zaten ve toplantıdan önce de o kadar önemli bir toplantı ki en az 4 saat sürer dedi. Fakat toplantı 1 saat 40 dakika 1 saat 40 dakikada tamamlandı. Bunu nasıl anlamak lazım? Hani Trump'ın çok önemli gördüğü kadar geniş çerçevede konular konuşulamadı mı? Yoksa iki taraf içinde ortak noktalar çok çabuk bulundu ve 4 saat yerine 1 saat 40 dakikada tamamlandı mı? Elbette bunlar diplomatik yorumlara ihtiyaç <laughs> duyulan konular. Her neyse, biz işin şu boyutuna gelelim. Ne oldu peki? Sonuç ne? Açıklananlarla birlikte bakarsak sonuçta öyle yorumlanan, beklenilen gibi çok kapsamlı bir anlaşma ortaya çıkmadıysa da iki tarafında Washington ile Beijing'in de kısmi bir anlaşmaya vardığı görüldü. Nedir anlaşmanın özeti derseniz, özetle Amerika işte 1 Kasım'dan itibaren uygulayacağı gümrük tarifelerini uygulamayacak. Öncekilerin bazılarından da hatta indirime gidecek. Karşılığında da Çin Amerika'ya nadir element satışını bir yıl daha sürdürecek. Evet, bir yıl. Şimdi burada tabii başka ayrıntılar var. Çok girmeyeyim onlara. Yani hepsi tek başına elbette önemli ama birini sayarak gireyim Türkiye'deki bu tarım karşıtlığını anlamamız bakımından. Nadir element baskısı, yüksek teknoloji şirketlerinden gelen nadir element baskısı dışında Trump'ı bu adımı atmaya zorlayan en önemli faktör soya fasulyesi üreticileriydi. Evet, Amerika Çin'e çok önemli oranda soya fasulyesi ihraç ediyor ve o soya fasulyesinin de alınamayacak olması o üreticileri de tedirgin etti ki onların Trump'ın seçmeni cumhuriyetçi olduğu da belirtiliyor. İşte bu da bir etken oldu. Bakın soya fasulyesi konusu nasıl önemli iki ülkenin anlaşabilmesinde. Ama biz de uzun yıllar işte tarım, uzun uzun tarımın gereksizliği, işte sanayiye geçtik, uzay teknolojisi vesaire diye diye tarım ve hayvancılık çökertile çökertile nerelere gelmiş olduk. Dolayısıyla bir soya fasulyesi konusunu da böyle parantez içinde söylemiş olayım. Yani özetle Amerika gümrük vergilerini indirecek, Çin de bir yıllığına nadir element satışını yapacak. Anlaşmanın özeti bu. Daha ayrıntılı merak edenler bu anlaşmanın detaylarını CGTN Türk'ün, radyomuzun sayfalarında bulabilirler. Şimdi bu anlaşmaya varılabilmenin Amerika açısından ne kadar kritik önemde olduğunu birkaç şeyle söyleyebiliriz. Hani bir tanesi zaten kendisi çok önemli olduğunu söyledi. Bir tanesi 4 saat sürecek kadar önemli olduğunu söyledi ama bir tanesi de tam Trump'a özgü bir durumdu. Trump puanlama yaptı. Bu görüşmeye dair bir puanlama yaptı. Hiç ben yorumlamadan kendi lafıyla söyleyeyim. Bakın şöyle dedi. Dedi ki, Genel olarak 0'dan 10'a bir ölçeğe tabi tutmak gerekirse bu görüşme 10 üzerinden 12 değerindeydi. <laughs> Evet, Trump 10 üzerinden 12 puan vermiş bu görüşmeye. Peki Çin tarafı nasıl değerlendirdi anlaşmayı? XiJinping neler söyledi? Bunlara da birkaç noktada değinelim. Çünkü XiJinping'in mesajları bana göre Amerika'ya aslında bir küresel ticaret savaşına girmiş Amerika'ya bir çıkış yolu gösteriyor. Yani KüreselTicaretSavaşı ilk günden beri söylüyoruz. Beni takip edenler bilir. KüreselTicaretSavaşı Çin'e elbette zarar veriyor ama sonuçları itibariyle bence Amerika'ya daha fazla zarar veriyor diye başından itibaren hep söylemiştim. Şimdi aslında Xi Jinping'in bu anlaşma sonrası yaptığı açıklamalar da Amerika'ya gel bu küresel ticaret savaşından sana bir çıkış yolu göstereyim çünkü aslında sen zarar görüyorsun demek anlamına geliyor. Az sonra o açıklamaları dile getireceğim. Bakalım siz katılır mısınız? Örneğin XiJinping diyor ki Çin ve Amerika iki ülkenin ve dünyanın yararına somut ve güzel işler yapmak için birlikte çalışabilir. Evet, Xi Jinping'in böyle bir açıklaması var anlaşma sonrası. İki, şöyle diyor mesela, ekonomi ve iş ilişkileri Çin-Amerika ilişkileri için bir çıpa ve itici güç olmalı. Bir engel ve sürtüşme sebebi değil. Evet, bunlar bence Xi Jinping'in Amerika'ya, Amerika'nın da yararlanacağı gerçek zemini göstermesi, bir çıkış yolu göstermesi anlamına geliyor. Aslında devamı da var, onları da söyleyelim. XiJinping örneğin şöyle diyor. Çin'in kalkınması Amerika'nın Amerika'yı yeniden büyük yapma vizyonuyla çelişmiyor. Yani bu Amerika'yı yeniden büyük yapma, hatta işte şapkaları da var ya, Trump takmıştı, MAGA yazıyor. Make America Great Again. Hatta <laughs> bunun mizahı da yapılmıştı. Şapka Amerika'yı yeniden büyük yapmak ama şapka üreticisi de Çin'di. Made in China yazan şapkalardı onlar. Şimdi özetle XiJinping diyor ki yani senin Amerika'yı yeniden büyük yapma vizyonun var. Tamam, güzel. Çin'in kalkınması bunu etkilemiyor, engellemiyor demiş oldu Trump'a. Yani bunu Amerika senin için bir tehdit anlamına gelmiyor diye de yorumlayabilirsiniz. Ve devamında da aslında bir nevi teminat da veriyor XiJinping Trump'a. Diyor ki Çin Amerika'ya meydan okuma ve onun yerini alma niyetinde değil. Biz Çin'in kendi işlerini iyi yürütmesine, kendimizi geliştirerek kalkınma fırsatlarını dünyanın tüm ülkeleriyle paylaşmaya odaklanıyoruz. Başarımızın sırrı da bu. Bu tamamen Çin'in uluslararası hedeflerini ortaya koyan açılımı. Çünkü Amerika ciddi bir şekilde biz bir küresel düzen kurmuştuk, Çin bunu yıkmaya çalışıyor, bizim yerimizi almaya çalışıyor diyor. Çin bizim sizin yerinizi almak gibi derdimiz yok demiş oluyor özetle.
Şimdi bu anlaşma tabii haliyle Batı'da çok ilgi gördü. Türkiye'de Türkiye'nin kendi yakıcı iç sorunları nedeniyle bu kadar çok tartışılamadı ama dünya bu anlaşmayı çok önemsedi ve çokça tartışıyor. Hatta bu anlaşmayı işte Amerika ve Çin'in bir tam anlaşması, yani ben demin kısmi bir anlaşma diye yorumladım. Bunun tam bir anlaşma olduğunu dile getiriyorlar. Hatta bazı yorumcular bunu el yükseltip biraz da ya Amerika ve Çin artık dünyayı birlikte yönetecek diye yorumluyorlar. Peki öyle mi? Yani bence o anlama gelmiyor bu anlaşma, bu kısmi anlaşma o anlama gelmiyor. Bir kere zaten hani Çin'i uzun yıllardır izleyen bir yorumcu olarak söyleyeyim. Çin'in bana kalırsa böyle dünyayı yönetmek gibi bir meselesi yok. Çin hegemonya anlayışına tümden karşı, hatta Çin Komünist Partisi geçmişte şu teminatı da vermişti halklar düzeyinde. Yani günün birinde Çin emperyalist olup başka ülkeleri böyle hedefine koymaya kalktığında o Çin'e ilk biz karşı çıkacağız demişti Çin Komünist Partili yetkililer. Çin'in böyle bir derdi yok özetle. Üstelik hani Çin'in böyle Amerika'yla böyle bir konuda işbirliği yapmak gibi bir meselesi de yok ve olamaz. Peki nereden çıkıyor bu iddialar? Niye Amerika ve Çin dünyayı birlikte yönetecek, eşgüdümlü hegemonya kuracaklar gibi yorumlar yapıldı? Aslında bu iddiaların kaynağı doğrudan Amerika'nın kendisi. Çin değil zaten. Doğrudan Amerika'nın kendisi. Hatta bizzat Trump. Niye biliyor musunuz? Trump bu toplantıya, Xi Jinping'le yapacağı bu toplantıya girmeden hemen önce ne dedi biliyor musunuz? Birazdan dedi G2 toplanacak. G2. Gelişmiş 2. Şimdi bunun ne önemi var? Gelişmiş 2 ile neyi kastetmiş oluyor? Dünya Amerika'nın 20. yüzyılda liberal kapitalist sistemi kendi kampındaki G7 ülkeleriyle yönettiği bir süreç yaşadı. G7 gelişmiş 7, gelişmiş 7 kapitalist ülke. Şimdi Trump'ın G2 demesi, yani Amerika ve Çin'e işaret etmesi haliyle demin söylediğim o iddialı yorumların da bir zeminini oluşturuyor. İnsanlar da bu açıklamalara bakarak demek ki Amerika ve Çin dünyayı birlikte yönetecek diye yorumluyorlar. Yani G7'nin yerine G2 devreye giriyor yorumunu yapıyorlar. Şimdi peki Trump'ın sözleri ne kadar <laughs> ciddiye alınabilir? Çünkü çokça kendi sözleriyle çelişen şeyler yapıyor, söylüyor. Fakat şunu söyleyelim. Bu anlayışın, yani G2 konusu, hatta bir kısaltma olarak Çin-Amerika diye bir kavram da var. Çimerika, pardon özür dilerim. Çimerika, yani China'nın kısaltılmış olan Çi, Amerika'nın kısaltılmış olan Amerika, birleştirilmiş Çimerika şeklinde. Bunlar uzun zamandır zaten dile getiriliyor. Dünya böyle bir yere gider diye yorumlar vardı.
Peki öyle mi değil mi? Ve işte bu işlerin esas kaynaklarını kim oluşturdu, kimler bu stratejileri belirledi? Gelin o konuda da kısa bir değerlendirme yapalım. Çünkü sevgili genç meslektaşım Gökhan Göçmen CGTN Türk'te bu konuyu derledi. Yani ilk bu konuları kim gündeme getirdi, nasıl gündeme getirdi diye derledi. Bir onları aktarayım ben size direkt ondan. Şöyle, ünlü stratejist Brzezinski 2008 krizinin ardından Financial Times'ta yayınladığı makalesinde aslında uluslararası sistemde krizleri çözme kapasitesine sahip olduğuna işaret ederek G2 kavramını ortaya atmıştı, diyor Göçmen. Devamında bir anlamda küresel meselelerin çekirdek yönetim kurulu mesajı vermişti. Bergsten de Brzezinski'den birkaç ay önce benzer ifadelerin geçtiği bir Foreign Affairs makalesi yazmıştı diye de hatırlatıyor. Ve ünlü tarihçi Niall Ferguson'un ise Çin-Amerika ilişkilerini Çimerika diye kavramsallaştığını da hatırlatmış ve devamında da diyor ki bu tez aslında Çin ve Amerika ekonomisinin ne derece iç içe geçtiğini, deyim yerindeyse tek ülke Çimerika olduğunu söyledi. Daha sonra bu kavram ekonomiden siyasete de evrilerek yer yer G2 bağlamında da anılmaya başlandı. Obama döneminde kurulan stratejik ve ekonomik diyalog mekanizması da G2 bağlamında değerlendirildi diyor sevgili genç meslektaşım Gökhan Göçmen. Peki Amerika böyle, yani Ferguson'lar, Brzezinski'ler, Obama'nın mekanizmaları bunlar böyle. Peki Çin nasıl bakıyor bu işe? Hadi gelin onu da Gökhan Göçmen'den yine aktaralım çünkü o konuyu da derlemişti. Özetle diyor ki Beijing yönetimi hiçbir zaman G2 fikrine olumlu bakmadı. Ne geçmişte ne de bugün. 2009'da o zaman Çin Başbakanı şöyle demişti diyor. G2 yok, iki ülke dünyanın meselelerini tek başına çözemez. Evet. Yine 2010-2012 döneminde de Devlet Konseyi üyesi Dai Bingwu şöyle demişti diye hatırlatıyor Gökhan Göçmen. G2 istemiyoruz. Olsa olsa iletişim ve koordinasyon için bir C2 olabilir demiş. C2 neyin kısaltılmışı? Consultation, Cooperation, yani danışma kooperatifi, danışma işbirliği anlamında. En fazla bu olabilir demiş oluyor ve böyle söyleyerek de G2'yi rafa kaldırmış oluyor. Şimdi zaten Çin'in böyle bir hani G2 gibi, yani çok taraflılığı savunan, kolektif yönetimi savunan, küresel güneyciliği savunan bir çizgisi var Çin'in. O nedenle zaten bugün özellikle küresel yönetişim inisiyatifi çerçevesinde bir yönetim modeli ortaya koyuyor. Öyle dar bir yönetim değil, çok taraflılığın arttığı, hatta BM'nin de bu yönde Güvenlik Konseyi'nin ve BM'nin kendisinin reforme edildiği bir yapıyı savunuyor Çin. Dolayısıyla öyle Amerika'nın ifade ettiği G2 konusu Çin'de yok. Onu da söylemiş olalım.
Şimdi gelelim işin başka bir boyutuna. Bakınız, Amerika ve Çin'in dünyayı anlaşarak birlikte yöneteceği iddiasını aslında bir başka olgu bile tek başına çürütebiliyor. Gerçi o olgunun sahibi de yine Trump. Yani Trump hem bu iddianın kaynağını oluşturdu hem de iddianın asılsızlığının göstergesi oldu söyledikleriyle. Yani bunu Amerika'nın ve Trump'ın tutarsızlığı olarak not edebiliriz ama biz konuya gelirsek, konu ne? Konu şu. Şimdi bu Güney Kore Busan'daki zirve sonrası sürece nasıl bakabiliriz konusu. Yani ciddi bir ilerlemeyle devam mı eder bu süreç yoksa yeniden bir süreçte düşüş yaşanır mı? Çünkü Trump'ın Çin'e karşı bu küresel ticaret savaşını bir grafiğe dökersek eğer inişli çıkışlı bir eğri görürüz. Bir nevi sinüzoidal dalga gibi inişli çıkışlı bir eğri görürüz. Bir el yükseltiyor, bir indiriyor. Bir el yükseltiyor, bir indiriyor. Nitekim Trump'ın 10 üzerinden bu 12 verdiği, hani olağanüstü önemden daha fazla önemli görerek puanladığı bu görüşmesinin ardından ne oldu? Trump bir nükleer kart seçti. Daha yoldayken Pentagon'a derhal nükleer teste başla talimatı verdi. Peki diyeceksiniz ki yani niye bu zirveyle bunu bağlantılandırdınız? Bunun Çin'le ne alakası var? Acaba Rusya değil midir? Diyebilirsiniz. Ama gelin görün ki Trump bu derhal nükleer teste başla talimatını Pentagon'a verdiği açıklamasında aynen şöyle gerekçelendirdi. Dedi ki Amerika diğer ülkelerden daha fazla nükleer silaha sahip. Rusya ikinci. Çin ise uzak bir üçüncü sırada, ancak 5 yıl içinde eşitlenecekler. Evet, Trump bunu söylüyor. Aynı zamanda diyor ki 5 yıl sonra Çin nükleer silah kapasitesi benimki kadar olacak. Rusya kadar da olacak. Çünkü Rusya ile Amerika'nın aslında çok çok da birbirine uzak değil. Böyle bir varsayımda bulunuyor ve bunun üzerine de Pentagon'a derhal nükleer teste başla diyor. Bir kere bunun doğru olmadığını söyleyebiliriz. Yani Çin'in Amerika'yla nükleer kapasitesi arasında uçurum var. Yani Çin öyle haldır huldur nükleer füze peşinde değil. Tam tersine Çin'in genel silahlanmasını askeri uzmanların da ifadesiyle söyleyeyim ki bu konularda Türkiye'de en derin çalışmaları yapan, inceleyen, süreci analiz eden isimlerin başında Cem Gürdeniz geliyor, emekli amiral. Onun da özetle söylersem bu konudaki görüşünü. Çin aslında daha çok Amerika eğer kendisini hedef alırsa ona karşı bir deniz savaşında Amerikan filosuna karşı ülkesini nasıl savunabilir, bunun silahlanmasını yapıyor. Bu manevra kabiliyeti yüksek olan daha küçük nitelikteki askeri gemiler bir yandan, bir yandan da Amerika'nın büyük savaş gemilerini, uçak gemilerini vurabilecek, batırabilecek nitelikte hipersonik füzeler. Yoksa onun dışında Çin'in böyle haldır haldır 5 yılda Amerika'nın nükleer silah kapasitesine yetişeyim diye bir meselesi görünmüyor. En azından askeri uzmanların bu konuda böyle bir belirti var dediğini ben hiçbir yerde okumadım, görmedim. Peki o zaman ne anlama geliyor? Hemen böylesi bir anlaşma yapılmışken, 10 üzerinden 12 puan verdiği bir anlaşmayı yapmışken Trump niye Çin'i hedef alarak nükleer bir kartı devreye sokmuş oluyor? Valla bana kalırsa bu geri adım atmak zorunda kalan bir Amerikan liderinin biraz böyle silah göstererek kendi iç kamuoyu açısından da kuyruğu dik tutmaya, kuyruğu dik tutar gösterme çalışması anlamına geliyor bence. Devam edelim. Bakınız. Biraz strateji yapalım. Yani stratejik düzlemde bakalım. Daha geniş bir düzlemde bakalım. Durum nedir? Şimdi Obama döneminde, yani 2008, 2012, 2016 iki dönem, o dönemde Çin Amerika tarafından esas hedef ilan edilmişti. Devamında Trump 2016'da ilk başkanlık dönemine başladığında Çin'e ticaret savaşı açmıştı. 2020'de seçimi kazanan Biden döneminde ise bu savaş sürdürüldü. Öyle geri adım falan atmadı Biden, Trump politikalarını rafa kaldırmadı. Aslında aynen devam ettirdi. Dahası ilginçtir. Biden döneminde Amerikan ve NATO belgelerine Çin mücadele edilecek baş rakip diye kaydedildi. Bunun altını çizelim. Şimdi ne oldu? 2024 Kasım'ı, daha doğrusu 2025'te Ocak'ta da görev başı yaptığını düşünürsek, bu dönemde de Trump ikinci döneminde de ticaret savaşını sürdürüyor. Yani Obama, Trump, Biden, Trump bu dört başkan dönemini birlikte düşünürsek aslında hepsinde böyle bir Çin'i hedef alan bir ivmelenme var. Ama bir yandan da tablo şu, yani 20 Ocak 2025'te göreve başladı Trump ve işte 1 Kasım'dayız. Aradan geçen zaman bir yılı bile doldurmadı ve bu bir yılını dahi dolduramamış tabloda Trump Çin'le 3 kez böyle vites yükseltip vites düşürme durumu yaşadı. Buna ben Trump döngüsü diyorum. Yani bir yandan böyle meydan okuyan, sonra geri adım atan, işte çatışmayı seçen, yumuşama arayan bir Trump döngüsü oluştu. Çin'den bağımsız Trump kendi kendine bu işleri yapıyor, iniyor, çıkıyor. Çin'den bağımsız derken şöyle, elbette Çin misilleme yaptığı için bunları, Çin kart gösterdiği için bunları, Çin hiç alttan almadığı için Trump bunu yapmış oluyor. Yani Trump'ı bir döngüye mecbur eden de Çin'in buradaki kartları, kararlılığı, elindeki kozlar. Şimdi Trump döngüsünü niye seçiyorum? İkinci cevabı da şu, yani bir tanesi Çin'in bu konuda misilleme yapan tutumu ama bir tanesi de şu. Bu elbette Amerika açısından strateji ya da taktik falan değil. Bu aslında Amerika açısından kendi baş rakibinin yükselişini önleyebilme konusunda gittikçe manevra alanı daralan bir emperyalist devletin, bir Amerika'nın aslında bir nevi çaresizliği bence.
Hatta bu durum Amerika'nın son dönemde çokça tartışılmaya başladığı yeni Monroe Doktrini diye o tartışmaları da yükseltmiş durumda. Bunu bir programda, bir yayında ayrıca konuşacağız. Buna yeni Monroe Doktrini ya da Donald Trump'ın Donald'dan hareketle Donroe Doktrini diyenler de var. Bunları konuşacağız. Ama ben bugün şimdilik esas yöne işaret eden, yani dünya nereye gidiyor yönüne işaret eden bir açıklamaya dikkatinizi çekmek istiyorum. Açıklamanın sahibi Tulsi Gabbard. Çok bilindik bir isim değil ama çok önemli bir isim. Niye? Çünkü Amerikan Ulusal İstihbarat Direktörü, yani bütün o istihbarat kurumlarının bağlı olduğu kişi. Bakınız, Bahreyn'de, yanlış hatırlamıyorsam Bahreyn'deydi, bir etkinlikte söylüyor. Şöyle söylüyor, diyor ki 10 yıllardır dış politikamız rejim değiştirme veya ulus inşasına dayalı kısır ve sonsuz bir döngüye saplanmıştı. Bu tek tip bir yaklaşımdı. Rejimleri devirmek, kendi yönetim sistemimizi başkalarına dayatmak, çoğu zaman yeterince anlaşılmamış çatışmalara müdahale etmek ve sonuçta müttefikten çok düşman kazanmak. Sonuç, harcanan trilyonlar, kaybedilen sayısız hayat ve pek çok durumda daha büyük güvenlik tehditlerinin ortaya çıkması. Evet, Tulsi Gabbard'ın, Amerikan Ulusal İstihbarat Direktörü'nün açıklamaları bunlar ki Trump'ın seçim süreci boyunca bu ulus inşası savaşlardan Amerika artık çok usandı, bunları bir daha yapmayacağız şeklindeki açıklamasıyla da çok uyumlu. Dolayısıyla bu açıklama ne anlama geliyor derseniz resmi olarak işte Amerika'nın Orta Doğu'da ulus inşa etme sürecini seçim dönemi vaadi olmaktan çıkarıp bir resmi politika olarak da dile getirdiği, yani resmen bu ulus inşası savaşları dönemini kapattığı anlamına geliyor. Gerçi tabii emperyalist Amerika bu. <laughs> Her an başka bir durum oluşur. Ama biz yine şu boyutuna bakalım. Stratejik planda ne anlama geliyor? Daha geniş, büyük stratejiler planında ne anlama geliyor? Bence şu anlama geliyor. Hep söylüyorum, kitabını da yazdım 2019'dan beri. Amerikan hegemonyası zayıflıyor, geriliyor ve sonu geliyor. Önümüzdeki hani bu bugünden yarına değil tabii, yani böyle küresel bir gücün zayıflaması uzun zaman alır. 50 yıllar, 100 yıllar alır. Ama Amerikan hegemonyasının belki birçok uluslararası ilişkiler uzmanının da tahmininin ötesinde hızla geriliyor. Ve bu gerileyiş beraberinde ikisi birbirinin tamamlayıcısı, biri diğerini, diğeri de birini etkiliyor. Nedir o? O da çok kutuplu dünya inşası süreci ilerliyor. Yani Amerikan hegemonyasının gerilemesi çok kutuplu dünyanın inşasını yükseltiyor. Çok kutuplu dünya inşası geliştikçe de bu Amerikan hegemonyasının gerileyişini biraz daha hızlandırmış oluyor. Şimdi benim genel kanaatim stratejik planda temel ilerleme hattı bu. Amerika ile Çin anlaşır, anlaşmaz, yeniden meydan okur Trump ya da Amerika bir bölgede ulus inşa dönemini kapattım der ama bir bölgede yine savaş açabilir. Bunların hepsi tamam. Ama temel ilerleyiş yönü budur. Amerikan hegemonyası geriliyor ve çok kutuplu dünya inşası süreci yükseliyor. Çünkü bu süreçler bir doğru şeklinde olmuyor hiçbir zaman. İnişli çıkışlı oluyor. İnişli çıkışlı ilerliyor süreç. İki ileri bir geri olabiliyor. İleriye hamleli bir durum olabiliyor, sonra geri çekilişli bir durum olabiliyor ama toplamda hepsi bir ilerlemenin devamı olarak oluyor. Bütün bu geri çekilişler bile zaman zaman, o yüzden Amerika'nın bazı saldırı durumlarını bile stratejik planda taktik savunma diye ya da stratejik, özür dilerim şöyle formüle edelim, stratejik savunmada taktik taarruz diye, taktik saldırı diye değerlendirebileceğimiz hamleleri olabiliyor. Ama bu genel planı, genel ilerleyiş planını bana kalırsa değiştirmiyor. Evet, bugünlük bu kadar diyelim ama bir başka yayında mutlaka şu Donroe doktrinini, yeni Monroe doktrini meselesini de konuşacağız bunun devamı olarak. Şimdilik bu kadar diyelim. Abone olan, üye olan, katıl ve teşekkür butonuyla bu kanalı destekleyen hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir başka yayında görüşene kadar hoşça kalın, umutlu kalın.